Sayın basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Bilindiği gibi 9 Şubat Perşembe günü Cumhuriyet Halk Partisi Meclis grubunu bir kapalı grup toplantısına davet etmiştik. Ancak bu toplantıyı yapmamızdan 3 gün önce büyük deprem felaketini yaşadık ve bunun üzerine toplantıyı ertelemiş, bu bilgiyi sizlerle de paylaşmıştık. Bu ertelenen toplantımızın 26 Şubat Pazar bugün yapılmasına grup yönetimi olarak karar verilmişti ve toplantıya Genel Başkanımızın başkanlık etmesine. Ancak bildiğiniz gibi grubumuzun 110 milletvekili şu an deprem bölgesinde görevli durumdaydı. Bu yüzden bu toplantıyı Genel Başkanımızın, grup başkan vekillerimizin, MYK üyelerimizin genel merkezden katıldığı, diğer arkadaşlarımızın Zoom toplantısıyla uzaktan katıldıkları ve görüşlerini bildirdikleri bir toplantı olarak uzaktan erişime de açtık ve bu toplantımızı bugün gerçekleştirdik. Saat 10'da başlayan ve 13.10'da 3 saat 10 dakika sürerek tamamlanan toplantımıza 109 arkadaşımız bölgedeki görev yerlerinden katıldılar. Toplantı Sayın Genel Başkanımızın grubumuza deprem bölgesinde yürüttüğü faaliyetler, kendisinin bu konuda yapmış olduğu koordinasyon ve genel merkezimizin koordinasyonuyla belediyelerimizin yaptıkları, yapmakta oldukları ve bundan sonra yapacakları konusunda yaptığı bilgilendirme, milletvekillerimizin her birisine ilk günden itibaren, ilk saatlerden itibaren gösterdikleri fedakarlık, çabalardan dolayı teşekkürlerle başladı ve teşekkürlerini ileterek başladı. Milletvekillerimiz söz aldılar. Söz alan milletvekillerimiz 10 ilimizde görevli olan ve halen daha deprem bölgesinde görevli olan milletvekillerimiz birinci grup olarak. Bölgeden göç eden, nakilleri sağlanan ve barınmaları illeri dışındaki depremden etkilenmemiş 15 ilde sağlanan depremzedelerin olduğu yerlerde görev yapan, onları ziyaret eden milletvekillerimiz ikinci grup olarak ve tematik komisyonlar dediğimiz artık bundan sonra bölgede, deprem bölgesinde ihtiyaca yönelik uzmanlık alanlarına göre görevlendirdiğimiz arkadaşlarımızın görev yaptıkları yerlerden üçüncü grup olarak sınıflandırabileceğimiz 110 arkadaşımız bölgede görev yapıyor. Bu tematik komisyonlarımızın birincisi teknik komisyonumuz. Mühendis arkadaşlarımızın ve iki hukukçu arkadaşımızın deprem bölgesinde hasarlı binaların tespiti ile bunların Buna yapılan itirazlar, ayrıca yargılamalara esas teşkil edecek olan delillerin tespiti, korunması noktasında faaliyet gösteren, gayret gösteren arkadaşlarımız. Tarım ve Hayvancılık Komisyonumuz size duyurulduğu günden itibaren konunun uzmanı 6 milletvekilimiz tarafından kırsalda hem tarım hem de hayvancılıktaki yaşanan sorunlara dikkat çeken, çözüm arayan, bunu ilgili bakanlık, il müdürlüğü, ilçe müdürlüğü ile görüşen ve belediyelerimizin katkılarını sağlamaya çalışan çalışmaları yürütüyorlar. Ekonomi Komisyonumuz, ekonomi masamızdan, esnaf masamızdan ve emek bürolarımızdan temsilcilerden oluşan 6 arkadaşımız hem esnafın hem sanayinin hem de emekçilerin sorunlarını gündemde tutuyorlar, çözmeye çalışıyorlar, gayret gösteriyorlar. Sağlık Komisyonumuz 3 doktor, bir kadın doğumcu, bir çocuk doktoru, bir halk sağlıkçı ve bir eczacı arkadaşımızdan hijyen, sanitasyon ve çevresel şartların iyileştirilmesi noktasında görev yapıyorlar. Yine refakatsiz çocuklar ve kayıpların takibi komisyonunda 4 hukukçu arkadaşımız görev yapıyor. Ayrıca Kültür Varlıkları Komisyonumuz 3 milletvekilimiz tarafından bölgedeki kültür varlıklarının durumu, zarar gördülerse bunun restorasyona imkan verecek doğru şekilde enkazlarının kaldırılması ve korunması noktasında katkı sağlıyorlar. Bu arkadaşlarımız hem yaptıkları çalışmalar konusunda gerekli bilgilendirmeleri yaptılar, hem de üçüncü gündem maddemiz olan yaklaşmakta olan seçimler ve burada Cumhurbaşkanı adayının tespit yöntemi konusunda görüşlerini bildirdiler. Biz arkadaşlarımızın tamamına yakını söz talep etti ve tamamına yakını söz haklarını kullandılar. Kendileri aday belirleme noktasında birazdan size 3 grup başkan vekilinin imzasıyla da paylaşacağımız metin üzerinde ortaklaştılar. Aslında kendileri metinde bulmayacağınız bir isim üzerinde de ortaklaştılar. Ancak bu aşamada Sayın Genel Başkanımızın Altılı Masa'nın ortak iradesine vurgu ve bizim Altılı Masa'dan belirlenecek adayın Türkiye'nin 13. Cumhurbaşkanı olması noktasındaki kararlılıkla bizlere çizdiği çerçeve üzerine ekteki metni sizlerle paylaşıyorum. Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye Büyük Millet Meclisi Grup Bildirisi. Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye Büyük Millet Meclisi Grubu olarak 26 Şubat 2023 günü saat 10'da olağanüstü gerçekleştirdiğimiz toplantımızda Cumhurbaşkanlığı seçimi konusunda bundan sonraki bütün süreçlerde grubumuz adına karar almak konusunda oy birliğiyle Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nu yetkilendirmiştir. Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye Büyük Millet Meclisi Grup Başkan Vekilleri İstanbul Milletvekili Engin Altay, Manisa Milletvekili Özgür Özel, Sakarya Milletvekili Engin Özkoç.
Bu bildiri hem grup içi yönetmeliğimizin, hem anayasanın, seçim kanunlarının, hem de siyasetin gerektirdiği tüm ihtiyaca cevap verecek en geniş şekilde kaleme alınmış, milletvekillerimizin kayıt altındaki toplantı sırasında beyanlarıyla ve hep birlikte ortaklaşılmış ve ardından grubu temsilen 3 grup başkan vekili tarafından imza altına alınmıştır. Bundan sonra çalışmalar bu yetki belgesi çerçevesinde sürdürülecektir. Alınan karar bütün yasadığımız yasa ve büyük üzüntüye rağmen Türkiye'nin şehirlerinin yıkılmadığı, ekonomisinin çökmediği, sağlık sisteminin çökmediği, yıkılmaz bir Türkiye'nin inşası için grubumuz tarafından umutla karşılanmış, Türkiye'ye de umut olacağı değerlendirilmiştir. Hepinize katılımınız için teşekkür ediyoruz.